Sayın seyirciler, reklamların ardından tekrar birlikteyiz.
Evet, e, birinci bölüm bitti, reklamlar bitti, ikinci bölüme geçtik. Ben yeni bir soru anons etmeden önce puan durumunu anons etmek istiyorum. İnebey Anadolu Lisesi'nin puanı otuz dört. Karesi Kız Meslek Lisesi'nin puanı on beş. Zühtü Özkardeşler Anadolu Lisesi'nin puanı yirmi üç. Altıncı soru geliyor ekranlarımıza.
Genel kültür alanında yirmi puan değerinde altıncı sorumuz. Atatürk, Kurtuluş Savaşı'nın bütün askeri, siyasi evrelerini kanıtlarıyla birlikte açıklayan büyük söylevini tam otuz altı saatte okumuştur. Bu arada en yakın çalışma arkadaşlarıyla zaman zaman düşünce farklılıklarına düştüğünü, yalnız kaldığını da açıklamıştır. Daha sonra kitaplaştırılan ve her Türk tarafından bilinmesi gereken söylev hangi tarihte Atatürk tarafından okunmuştur? A. on altı Nisan bin dokuz yüz yirmi beş, B. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi, C. yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz yirmi dokuz, D. on beş Mayıs bin dokuz yüz otuz üç. Süreniz başladı arkadaşlar. Evet, süreniz bitti arkadaşlar. Cevaplarınızı alalım. İnebey Anadolu Lisesi Saadet Nur.
B. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi.
Karesi Kız Meslek Lisesi Rabia.
B. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi.
Zühtü Özkardeşler Anadolu Lisesi Semih.
B. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi.
Evet, arkadaşlarımızın cevaplarını aldık. Bakalım Atatürk Nutuk'u hangi tarihte okumuş görelim. Doğru cevabımız B. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi.
bin dokuz yüz on dokuz yılı Mayıs'ının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım. Genel durum ve görünüş. Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu topluluk genel savaşta yenilmiş, Osmanlı ordusu her yanda zedelenmiş, koşulları ağır bir ateşkes anlaşması imzalanmış. Büyük Savaş'ın uzun yılları boyunca ulus yorgun ve yoksul bir durumda. Ulusu ve yurdu genel savaşa sürükleyenler kendi başlarının kaygısına düşerek yurttan kaçmışlar. Padişah ve halife olan Vahdettin soysuzlaşmış, kendini ve yalnız tahtını koruyabileceğini umduğu alçakça yollar araştırmakta. Damat Ferit Paşa'nın başkanlığındaki hükümet güçsüz, onursuz, korkak, yalnız padişahın isteklerine uymuş ve onunla birlikte kendilerini koruyabilecek herhangi bir duruma boyun eğmiş.
Ordunun elinden silahları ve cephanesi alınmış ve alınmakta. İtilaf devletleri ateşkes anlaşması hükümlerine uymayı gerekli görmüyorlar. Birer uydurma nedenle itilaf donanmaları ve askerleri İstanbul'da. Adana iline Fransızlar, Urfa, Maraş, Antep'e İngilizler girmişler. Antalya ile Konya'da İtalyan birlikleri, Merzifon'la Samsun'da İngiliz askerleri bulunuyor. Her yanda yabancı devletlerin subay ve memurları ve özel adamları çalışmakta. Daha sonra sözümüze başlangıç olarak aldığımız tarihten dört gün önce on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İtilaf devletlerinin uygun bulmasıyla Yunan ordusu İzmir'e çıkarılıyor. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Evet, altıncı sorudaki doğru cevabımız olan yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi cevabını üç okulumuzda bildi. üç okulumuzda yirmişer puan kazandı. Üçüncü masadan başlayarak soralım. Zühtü Özkardeşler Anadolu Lisesi, tarihi kesin olarak biliyor muydunuz?
Evet, biliyorduk.
Biliyordunuz. Çok güzel. Zaten hemen de cevapladınız, gördük. Peki günümüz Türkçesiyle Nutuk'u okudunuz mu Nutuk'u?
Hayır, okumadım.
Okumadınız. Nutuk'u da mutlaka okuyalım o zaman. Karesi Kız Meslek Lisesi siz de biliyordunuz değil mi?
Evet, biliyorduk.
Peki Nutuk'u okudunuz mu?
Hayır.
Okumadınız. Nutuk'u mutlaka okumanız lazım. İnebey Anadolu Lisesi de ilk önce cevap verenlerden emin oldukları, kesin bildikleri belli. Nutuk'u okudunuz mu?
Yani Nut'un bölüm bölüm e, kıs- kısım kısım okuduk ama hepsini bir kitap olarak okumadık.
Tamam. Bir daha yarışmaya geldiğinizde Nutuk'u okumadık diyenlere bu soruyu bilse de iptal edeceğiz <laughs> puanı. Evet, peki altıncı soruyu tamamladık. Yedinci soru için yine soru kağıtlarını dağıtıyoruz. Yedinci soru genel yetenek sorusu. Kapalı vereceğiz arkadaşlar. İlk masalar aç, açmasınlar yine. Bu kağıt üstünde cevaplayacaksınız. Ee, bu soruda butona basmak yok. Bu kağıdı kaldırarak bize cevap vereceksiniz yedinci soruda. Yedinci soru geliyor ekranlarımıza.
Genel yetenek alanında yirmi puan değerinde yedinci sorumuz. Yukarıda verilen şekilde kaç tane kare vardır? Süreniz kırk saniye, başlayabilirsiniz arkadaşlar.
Süreniz bitti arkadaşlar. Cevap kağıtlarını hep birlikte yukarıya kaldırın. İnebey Anadolu Lisesi Saadet Nur yirmi bir dediniz.
yirmi bir.
Karesi Kız Meslek Lisesi Rabia yirmi üç dediniz.
yirmi üç.
Zühtü Özkardeşler Anadolu Lisesi Semih yirmi bir dediniz.
yirmi bir.
Evet, indirebilirsiniz. Evet, arkadaşlarımızın cevaplarını aldık. Bakalım verilen şekilde kaç tane kare varmış görelim. Verilen şekilde yirmi bir tane kare vardır.
Evet, yedinci sorudaki doğru cevabımız yirmi bir olacaktı. Bu doğru cevabı İnebey Anadolu Lisesi ve Zühtü Özkardeşler Anadolu Lisesi bilerek yirmi puan daha kazandılar. İnebey, ne, hem çabuk mu saydınız?
Saydık, sonra te- e, tekrar kontrol ettik. Bir tane eksik olduğunu gördük, ekledik.
Eklediniz onu. Zühtü Özkardeşler?
Üç kere kontrol ettik.
Üç defa.
<laughs>
Siz sayıp bir daha üç defa kontrol ettiniz. Karesi?
Biz iki fazla saymışız.
İki fazla saymışsınız. O herhalde arkadaşınızın biri oraya bir kare daha ilave etti. Olur ama göz karışır. Hemen şunu samimiyetle söyleyeyim isterseniz. Aldım bu önce bu soru kağıdını. üç saat falan boğuştum. Onu sayıp saymadım bile unutuyordum ben öndeki kareyi. Bayağı zorlandım ama yirmi bir tane kare var, saydık. Evet, yedinci soruyu böylelikle tamamladık. sekizinci soruyu anons edeceğiz. sekizinci soru kelime türetme sorusu. Önünüzdeki panoya cevaplayacaksınız. Okullar yarışıyor. sekizinci soruyla devam ediyor.
Kelime türetme alanında her kelimenin iki puan değerinde olduğu sekizinci sorumuz. İçinde Ç, K, R harfleri bulunan yalın halde anlamlı sözcükler türetiniz. Süreniz kırk saniye, başlayabilirsiniz arkadaşlar.
Süreniz bitti arkadaşlar. Cevap panolarını hep birlikte yukarıya kaldırın. Evet. İnebey Anadolu Lisesi'nden başlıyoruz yine.
Zühtü Özkardeşler kaldırın siz de, evet.
Çakır, çukur herhalde değil mi ilk kelime? Çukur, çakır, çakar, kıraç, karaç, çekirdek ve çukurca.
Çukurca, evet, sayalım.
Hı hı. iki, dört, altı, yedi tane.
Tamam.
Karesi Kız Meslek Lisesi, Çakır, Çankırı, Çarık, Karaağaç, Kıraç ve Çırak.
Tamam, kaç tane?
üç, altı tane.
altı tane.
Doğru saydık, evet altı tane. Zühtü Özkardeşler Anadolu Lisesi, Çakır, Kireç, Çukur, Çıkar, Çürük, Çakra, Çekirdek, Çarık, Çekirge, Karaçam, Çırak ve Kıraç.
Kıraç kaç tane?
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane.
on iki tane.
Hı hı.
Evet, şimdi içinde Ç, K, R harfleri bulunan türetilebilecek diğer bazı kelimeleri görelim.
Türetilebilecek diğer kelimeler: çakır, çukur, bakraç, çakra, çarık, çarpık, kırç, kaçkar, çırak, çorak, çürük, kıraç, kırbaç, çekirge, kireç, çekirdek.
Evet, e, türetilebilecek Ç, K, R harfleri bulunan içinde türetilebilecek diğer bazı kelimeleri gördük. Evet, şimdi puan durumunu anons edelim. sekizinci soru sonunda İnebey Anadolu Lisesi yedi kelime türetti. on iki, e, on dört puan kazandı. yetmiş dört olan puanını seksen sekize yükseltti. Karesi Kız Meslek Lisesi altı kelime türetti. on iki puan kazandı. otuz beş olan